Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün hem bir oda vlogu hem de hani kendimle ilgili bazı bilgiler hem de yeni bir bilgisayarın açılış videosunu yapıyoruz. Şimdi normalde benim bir tane kullandığım bilgisayar var, masaüstü. Performans bilgisayarım var. Ben sık sık şehir dışına seyahate gittiğim için bana bir de laptop lazımdı. Biz de hani böyle bir laptop uygun gördük. Excalibur, performans bilgisayarı, oyun bilgisayarı ve gerçekten de iyi bir bilgisayar. Kullanan birkaç tanıdığım, onlara danıştım falan. Buna karar verdik. Hemen açalım. Önceden ben açtım tabii ki hani kontrol etmek amacıyla. Bir tane kullanım kılavuzu karşılıyor bizi. Yani böyle. Sonra burada canavar var. Bilgisayar. Şöyle bilgisayarı bir kenara alalım. Şöyle. Bununla bir işimiz kalmıyor. Bu sadece bilgisayarın koyulan şeyi. Burada işte garanti belgesi, odur budur. Bunları bir çıkaralım şöyle. Tek elle şey yapıyorum bu arada. O biraz zor oluyor. Burada da arkadaşlar bilgisayarımızın adaptörü var. Şöyle göstereyim. Merak edenler için. 120 watt. Gerçekten de çok büyük bir adaptör. Yani diğer laptopların adaptörlerine göre. Burada da işte bağlantı kablomuz var yine. Bunları koyduk. Kutunun içeriği bu kadar. İşte bunların sarılı olduğu şeyler. Bunları şöyle koyalım. Faturası burada. Bilgisayarı ne kadar aldım arkadaşlar? Onu da hemen bilgisini vereyim. Özelliklerine geçeceğim. Bilgisayarı 8200 TL'ye almışım. Şöyle kapatalım kutumuzu. Ve bilgisayarımızın açılımına geçelim. Bilgisayarımızın tasarımı arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok acayip bir kalın bir tasarıma sahip değil. Burada görüyorsunuz Ethernet girişi var. Şöyle USB 3.0 jack girişi ve kart okuyucumuz var. Bu tarafta da bir tane galiba Type-C, evet. HDMI girişi ve güç girişimiz bulunuyor. Burada da bir tane USB girişimiz var. Bilgisayarın tasarımı çok gerçekten hoşuma gitti. Çok ince güzel bir tasarıma sahip. Şöyle buralar, burada fan var. Birinci ve ikinci fan. Hava geliyor çünkü çalıştığı zaman, oradan anladım. 60 Hz, pardon 75 Hz ekrana sahip.
Hemen şöyle açalım. Tek elle açılıyor rahat bir şekilde. Arkadaşlar bunu hani biliyorsunuz özelleştirebiliyorsunuz da bunları. Ben i5 10. nesil bir işlemci aldım ve içinde GTX 1650 Ti var. Şöyle güç düğmesi. Bunu açtığınız zaman şurada böyle bir ışık yanıyor. Şurası hoparlör şöyle. Şurada ızgara var. Onun dışında şurası metal bir tasarım. Çok güzel, hoş ve soğukluğuyla da anlayabiliyorsunuz bu metal tasarımı. Bilgisayarımız açıldı. Şöyle şifremizi girelim. Arkadaşlar bilgisayar ilk böyle geliyor. Yani ekranı her şeyi bu şekilde geliyor. Şurada Excalibur Control Center diye bir şey var arkadaşlar. Bu Control Center bu klavye RGB'li, yani renkli, istediğiniz renk, 16 milyon rengi öyle bir şey var. Öyle bir renk şeyine sahip ve inanılmaz güzel. Böyle akşam karanlıkta böyle atıyorum ders çalışıyorsunuzdur, bir şey yapıyorsunuzdur. O zaman gerçekten sizin için iyi oluyor ve touchpad'inin de gerçekten hissiyatı çok güzel. Şöyle bakalım. Şimdi benim aldığım modelde 8 GB RAM, 3200 MHz RAM'e sahip. i5 10. nesil, 2.5 GHz hızı var. Gerçekten hani ben şöyle gördüğünüz gibi Valorant oyuncu, yani Valorant oynuyorum ağırlıkta. Valorant'ta da cidden çok iyi bir deneyime sahip oluyor. 200-250 FPS'te oynatıyor sizi. İşte Netflix var. Dizi, film izlerken Netflix kullanıyorum. Orada da hiç şey yapmıyorum. Steam'e geçelim. Oyun şeyine. 240 GB SSD ile aldım. İstersen 1 TB hard disk de alabilirdim aynı fiyata ama bana kalırsa hard disk bir bilgisayarı yavaşlatan en büyük şeylerden biri. Hele bu dönemde. Bence bilgisayarınıza SSD almayı öncelik kılın. Arkadaş RGB'lerini de göstereyim ben size hemen. RGB'ler çok öyle ağam şahım bir RGB değil. Yani çok öyle kendini aşırı derecede belli eden bir RGB değil. Ama işinizi görüyor rahatlıkla, onu söyleyebilirim. Kapatalım. Burada da arkadaşlar Rainbow oynamıştım. Rainbow deneyimim de şu şekilde. Bilgisayar belli bir yere kadar hiç ısınmıyor. Belli bir yerden ısındığı zaman da havalandırması devreye giriyor. İnanılmaz iyi bir soğutma sistemine sahip. Isındığı anda hemen soğutabiliyor kendini. O güzel bir özelliği.
Dediğim gibi bilgisayarın çerçevesi bu şekilde. Büyük bir oranı ekran. Şurasında benim anladığım kadarıyla şuranın kalın yapmalarının sebebi buradaki ısınma panele zarar vermesin diye. Yani paneli etkilemesin diye böyle bir şey yapmışlar. Benim anladığım. Bilgisayarımız bu şekilde ve ikinci bilgisayarımı arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Bu. Razer Cynosa V2 klavyem var. Asus'un 144 Hz bir monitörü var. Burada da SteelSeries Rival 3 mouse'um var. Önceden Xbox'ım vardı burada. Xbox'ımı satıyorum. Elden çıkarıyorum, o yüzden Xbox'ım artık yok. Burada da SteelSeries Arctis 1 kulaklığım var. Şurada da Rampage'in standını kullanıyorum aynı zamanda ve ikisinden de hani şu setup'ımdan çok memnunum. Online dersler için aldığım burada bir Logitech C270 olması lazım. Hemen bir bakayım. Bir şey yazmıyor ama galiba 270 olması lazım. Bilmiyorum modelini. Bu da Canon G2411 yazıcım mevcut. Zamanında iyi, yani ucuz bir paraya almışım. Şu anda iyi, yani artmış bayağı bir. Burada Xbox konsolum var. Videolarımı falan arkadaşlar ben her şeyimi bu bilgisayardan yapıyorum. Bilgisayar özelliklerini de söyleyeceğim şimdi. Ryzen 5 3600X var. 16 GB 3200 MHz hıza sahip RAM'lerim var. RX 588 GB ekran kartı, 480 GB SSD ve kasam da şu şekilde. Böyle. Şurada kablo yığını görüyorsunuz. Onun dışında burası benim ders çalışma masam. Biraz eski bir masa. Ama bu yeni masam. Yani bilgisayarın setup'ını kurduğum masam yeni. Bu benim daha eski bir masam. Burada ben arkadaşlar ders çalışıyorum. Burada bir tane tabletim var. Derslerde notlarımı aldım. Şimdi kalemi şarjda, kalemini gösterdim ama yeni hatta bir tane de klavye alacağım. Belki onu da eğer bu tür videolar beğeni alırsa, sevilirse onun da paket açılımını, o tip şeyler yaparız. Burada Huawei MediaTab 5 olması lazım. Burada ders notlarım var. İşte şu benim önemli belgelerimi hani koyduğum. İşte şurada bir TÜBİTAK katılma şeyim var. Burada bambumuz var. İşte Harden'ın figürü. Burada da notlarımı aldım. İşte okuduğum kitap.
Vesaire. Onun dışında şöyle <laughs> göstereyim. Koşucu madalyam. İşte basketboldan aldığım madalya. O tip şeyler var. Genel olarak benim vakit geçirdiğim yer burası arkadaşlar. Ben burada vakit geçiriyorum veya videolarımı burada çekiyorum. Hemen şöyle bir kitaplığımıza göz atalım. Bu da benim aynı zamanda anime izliyorum ben. Onda kitapları mevcut. Serisini tamamlamaya çalışıyorum ama bir türlü bulamıyorum bazı kitaplarını. İşte burada okuduğum kitaplar, burada ders kitaplarım şöyle. Şurada da test kitaplarım bulunuyor. 10. sınıfım. Şöyle. Onun dışında burada arkadaşlar işte böyle parfümlerim var. Saatim, cüzdanım, her şeyim burada yani genel olarak burada. Onun dışında şurada bir Mesut Özil formamız var. Yeni aldım bunu. Şöyle. Bunu daha güzel bir çerçeve tipi şey yapacağım ama yasak olduğu için yasaktan dolayı bir şey yapamıyorum şu anda. Onun dışında arkadaşlar şöyle hemen bilgisayarımıza dönelim. Bilgisayarda da bana kalırsa ben bu bilgisayarı arkadaşlar oyun oynamak için almadım. Onu söyleyebilirim. Oyun oynamak için almadım. Ben bu bilgisayarı seyyar olsun, bir yanımda hani taşıyabileceğim bir bilgisayar olsun ve bir yerlere gittiğimden atıyorum mecbur kaldım hani hani oyun oynayacağım, bir şey yapacağım ya da video atmam gerekiyor. Atıyorum ben şehir dışına çıktığım zaman video atamıyordum size. Fakat bu bilgisayarda o videoları da çekebileceğim. Daha hani içeriklerimi de YouTube'a yükleyebileceğim. Bu sizi yani oyunda da hani oyun ihtiyaçlarınızı giderir. Yani çok rahat bir şekilde. Çünkü i5 10. nesil bir işlemciye sahip, her türlü şeye yeter. Ve GTX 1650 Ti yani GTX serisinde laptoplarda kullanılan en iyi ekran kartlarından biri. Yani 1650 Ti ile 1050 Ti arasında ne fark var derseniz çok bir fark yok. Ama 1650 daha yeni bir ekran kartı, daha iyi bir ekran kartı ama öyle inanılmaz derecede bir fark yok. Yani onu da rahatlıkla söyleyebilirim. Şu anda mesela hani böyle tasarım olarak da çok şık bir tasarıma sahip. Onu da şöyle söyleyebilirim. Gerçekten iyi bir tasarıma sahip. Kesinlikle korkunuz olmasın. Resimlerde arkadaşlar bilgisayar çok kalın gözüküyor cidden. Yani ben alırken ilk ben bunu hiçbir şekilde Teknosa veya MediaMarkt marka hani o tür yerlerin bir yerlerine gidip incelemedim bunları. Ben direkt bunu internetten beğendim, aldım.
O yüzden de bazı tereddütlerim vardı. Hani şurası mesela çok kalın olur mu? Şu alt tarafı ya da işte hani şu ekran şurası çok mu ince şey diye oralara bazı tereddütler oluşturmuştu bende. Fakat hiçbir tereddütüm olmadı. Gerçekten iyi. Tasarımı da çok şık bir bilgisayar. İnce. Yani çok ince değil tabii ki ama ince bir bilgisayar. Hem arkadaşlar bu videoda bir güzel bilgisayar açılışı yaptık. Şöyle göstereyim. İşte burada hani şarj kablosu bilmem nesi. Hem de bir oda vlogu oldu size. Hani işte videolarımı nerede çekiyorum, nasıl çekiyorum. Bundan sonra eğer bu video beğenilirse arkadaşlar bir sonraki videoda da bu arada 10 beğeniyi geçersek bir sonraki videoda bir çekiliş yapacağım. Çekilişe katılmanın yolu da abone olup like atmanız ve yorum yazmanız. Yorumda da şunu yazacaksınız. Size ulaşabilmem için bir Instagram adresi gerekiyor bana. Instagram adresinizi yazacaksınız sadece. O kadar. Abone olup like atmak ve Instagram adresinizi yorumlara yazmak, bu kadar. Bunu bir sonraki videoda aktif hale getireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.